Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Hepinize sevgilerimi, saygılarımı göndererek başlamak istiyorum. Güzel bir hafta olsun. İsteklerinizin, beklentilerinizin karşılanacağı bir hafta olsun arkadaşlar. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Yorum atan, beğenen herkese sonsuz teşekkürler. Tabii ki abone olmayanlar için de abone olduktan sonra tek yapmanız gereken zil bildiriminizin tümü kısmını açık işaretlemek sevgili arkadaşlarım. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Allah razı olsun diyorum. Hadi bakalım bugünkü kahve falınızda ayrıntılı detaylı olarak izleyenime özel genel kahve falınız kolektif bir açılım olacak arkadaşlar. Hadi bakalım şimdiden iyi seyirler diliyorum. Hemen başlayalım. Şu fincanımızın içi sevgili arkadaşlarım şöyle göstereyim. Evet şimdi sevgili dostlarım. Böyle küçük sanki fidan bir ağaç var arkadaşlar. Yani çam ağacı gibi çıkmış aslına bakarsanız küçücük elinizde. Bu fidanı evinizin yakınına dikmeye çalıştığınızı görüyorum. Uğraşıyorsunuz ve ona uygun bir yer aslında arıyorsunuz. Bunu şöyle söyleyeyim. Hayatınızda meydana gelecek yeniliklere ve kendi hanenizde gelişecek yeni bir olaya yorumluyorum sevgili arkadaşlarım. Hanenizin içinde evet, bu olay yani bu fidan gibi zamanla olumlu anlamda gelişecek ve sizi mutlu edecek bir sonuç olacak, bir konu olacak bu ve sizi mutlu edecek. Yani bu fidanı siz kendi evinizin bahçesinde dikmeniz sizin o evde ferahlı günler yaşayacağınızı gösteriyor sevgili arkadaşlarım. Şimdi fincanınızda böyle belirgin şekilde görülen artı işareti çıkmış. Gireceğiniz çok güzel yeni bir dönemin, yeni bir ayın, yeni bir zamanın ya da şanslı bir dönemin olduğunu gösteriyor. Bunun habercisi yaşamınızda bu dönem kabuğunuzdan çıkacağınız, kurulu düzeninizin yerine farklı farklı bir duruma geçerek arkadaşlar, yani yeni arayışlara gireceğiniz bir süreç olacak. İlk defa tek başınıza gerçekleştireceğiniz girişimler, yeni maceralar ve her zaman görüştüğünüz gruptan ayrılarak bunu yapacaksınız. Sizin her zaman görüştüğünüz standart insanlar var, bellidir. Ve artık bunlardan bir sıyrılmanız gerektiğine inanıyorsunuz. Ve bu kişilerden de sıyrılarak kendi başınıza hareket etmeye özen göstereceksiniz. Şimdi evet, hayatınızda köklü değişimler, farklı bir bakış açısı bekliyor. Bugüne kadar olduğunuzdan çok farklı olacaksınız. Yani bu bakış açınız artık insanlara göre mi? Ya da risk almayı sevdiğiniz için mi? Fikirlerinizi açıkça söyleyen cesur bir insan oldunuz arkadaşlar. Evet, cesur bir insan oldunuz, artık korkmuyorsunuz. Bu karakteriniz, bu özelliğiniz kısa zaman önce <clears throat> bir dostunuzun kalbinizi kırmanıza neden olmuş arkadaşlar. Yani o çok samimi dostunuzun kalbini kırmışsınız.
Belki o sizden özür bekliyor mudur, beklemiyor mudur bilmiyorum ama hayat kısa. Özür dilemek büyük bir erdemdir. Ne olursa olsun bir özür dilenmeli. Eğer sizden birazcık büyükse tabii ki. Ama çok büyük size bir hata yaptıysa tabii ki özür dilemenizi gerektirecek bir durumda yok arkadaşlar. Şimdi karşı taraf belki siz farkında olmayabilirsiniz ama sizinle iletişime geçmektense sizden bir adım atmanızı bekliyor arkadaşlar. Yani belki de kaybetmemeniz gereken sağlam bir dostunuz olduğunu unutmamalısınız arkadaşlarım. Ve bu kişinin kalbini muhakkak tekrar kazanmalısınız diye düşünüyorum. Şimdi değişime ya da güzel bir hazza, mutluluğa hazır olmanızda fayda var. Şimdi fincanınızda kalabalık bir ortamda resmen kürsüye çıkmışsınız arkadaşlar. Ve bir konuşma yaptığınız gözüküyor. Bunun yakın zamanda kalabalık sayılabilecek bir gruba sözünüzü dinleteceğiniz anlamına geliyor sevgili arkadaşlarım. Bu aşikar çıkmış zaten, net bir şekilde çıkmış. Şöyle söyleyeyim, belki siz doğruyu anlatacaksınız, yaşadıklarınızı anlatacaksınız ama herkes farklı biliyor olabilir. Bir kalabalık evinizde ya da bulunduğunuz ortamda o kalabalığa, o kürsüye çıkıp kendinizi ifade etme, anlatabilme şansını yakalayacaksınız sevgili arkadaşlarım. Takdir edilmediğinizi düşündüğünüz iş ortamınızda aslında sözü dinlenen birisi olduğunuzu ve bu konuşmayla da bazı şeylerin artık ilk hamlesini, ilk adımını atacağınızı size resmen söyleyebilirim ve mutlu olacağınız bir süreç. Özellikle işinizle alakalı sevgili dostlar. Ayrıca bakın etrafınızdaki kalabalığın sizi özellikle seven, size güzel dualarıyla daima ayakta tutacak kişilerin varlığı anlamına geleceğini belirtmeliyim arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, kötü gözlerden bu insanlar sayesinde zaten korunuyorsunuz. Umuyorum ki arkadaşlar hayat en kısa zamanda umutlarınızı gerçekten ayaklarınıza getirmeye başlayacak ve ben öyle tahmin ediyorum. Her şeyin gönlünüzce olmasını diliyorum sevgili arkadaşlarım. Yalnız burada dikkatimi çeken iki tane raf. Hani mutfak rafları olur ya üst üste katılmış. İki tane raf. Alt alta üst üste duruyor arkadaşlar. Bu vefalı bir dosta ve karşınızdaki insanın zayıflıklarını istismar etmeyen bir kimseye yorumlanır arkadaşlar. Yani o kişi sizi biliyorsa o şekilde kabul ediyor. Sizden bir artı bir eksi beklemiyor. O şekilde kabul ediyor. Ve gerçekten vefalı bir dost. Hani iyi günde kötü günde diyorlar ya. Evet, vefalı bir dostunuz var gerçekten.
Burada bir erkek silüeti, erkek başı çıkmış ama vücudu yok. Şöyle söyleyeyim. Kısmetiniz bu erkek sayesinde açılacak. Ve bu erkek sayesinde bir iyilik göreceksiniz. Maddi iyilik. Bunun da 10 günü var arkadaşlar. Çok kısa bir süre aslında. Hani bu söylediklerimi sizin 20 gün, aralığın 15-20'sine kadar yaşamanız çok mümkün arkadaşlar. Yani kısa bir sürelik fal, yakın zaman falı, yakın gelecek falı sevgili arkadaşlarım. Şimdi şöyle baktığımızda böyle daha yeni oluşmaya başlayan ceni arkadaşlar. Daha bebek, küçücük, mini minnacık. Belki siz de hamile olduğunuzu bilmiyorsunuz. Zamanı gelince öğrenirsiniz inşallah. Büyük bir mutlulukla, sevinçle. Yalnız bu ceni birazcık problemli mi olacak, sorunlu mu olacak ya da sizin durumunuz nasıl olacak bu bebek haberinden sonra? Şöyle söyleyeyim, hemen üstünüzde kara kara düşünen bir kadın çıkmış. Yani bu haberi sevinmekten öte başka bir şeye yoracak. Artık düşündükleri mi var? Yoksa bir fesatlığı mı var, bir kıskançlığı mı var arkadaşlar? Başka şeye yoracak. Ve kara kara düşünen, yani bu bebek haberinden sonra kara kara düşünecek olan hanenizin içinde bir kadın var. Artık maddiyatı mı düşünüyor? Yoksa evlilik dışı bir çocuk mu? Yani bundan dolayı mı bilmiyorum. Bazı problemler bu çocukla birlikte doğacak sevgili arkadaşlarım. Şöyle söyleyeyim sizlere. Çok büyük kısmet bir kere. Eskilerinde hep anlattıkları gibi evet, büyük bir yükten bahsederken hep şöyle deriz. Deve yükü. Tabii ki tabiri caizse oldukça büyük yüklü anlatmaya arkadaşlar çalışıyorum. İşte bu gelen kısmette para anlamı taşıyan ve çok iyi bir evlenme teklifi. Ya çok büyük bir para ya da jet hızıyla gelecek olan bir evlilik teklifini işaret ediyor. Ve bunun yanında arkadaşlar bakın, iki tane yan yana dere çıkmış. Bu derenin bir tanesinden su akıyor, bir tanesi kuru. Su yok içinde. Daha çok dünyanın manevi yönleriyle ilgileniyorsunuz. Maddiyatın hep hayatı idame ettirecek düzeyde kalacağını biliyorsunuz ve bunu da işaret ediyor. Bir tarafın akması maddiyata, bir tarafın akmaması o derenin maneviyata işaret eder. Bunların ikisi de sizde mevcut sevgili arkadaşlarım. Yani ikisi de aslına bakarsanız olmazsa olmazlarımızdan. Ama en büyük olmazsa olmazlarımızdan olan şey sağlık. Sağlık dışında hepsi boş. 10 tane evin olmuş, bir deprem geldi, hepsini yıktı gitti. Ne olacak? Allah hepimizi korusun. Dün akşam da falımı bakarken öyle bir sallandı ki gece 11.30'da. <laughs> Anında videoyu kestim. Zaten o videoyu da yüklemedim. Korkunçtu arkadaşlar. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Yani bunu bilerek yaşamaya gayret gösteriyoruz. Önlemlerimizi alarak tabii ki.
Şu da tabağımız. Burada iki tane erkek 45-50 yaş üstü aslına bakarsanız sevgili arkadaşlarım. Küsler. Bunlar iki kardeş olabilir. 45 yaş üstü küsler. Kan davalı gibi. Ve bunların tek derdi maldan dolayı, paradan dolayı aralarına bir küslük girmiş. Sen fazla aldın, ben az aldım muhabbeti girmiş. Ve kesinlikle eşlerine de birbirleriyle konuşmasını istemiyorlar. Yani iki aile aslına bakarsanız hani böyle parmağımız bile kesilse ilk başta kardeşimiz koşar. Yani bu adamlardan bir tanesine bir şey olsa karşı taraf kılını kıpırdatmaz. O derece araya iltifaklar girmiş, kötü tartışmalar girmiş, bir sürü şey girmiş. O yüzden ikisi de sanki böyle ortada kocaman dünyayı koymuşlar arkadaşlar. Bu dünyayı koymalarına rağmen ve araya kimler gelmiş geçmiş ve bu kişiler barışmamış. Bir tarafı barışmaya daha yatkın dursa da şu anda artık onun içinde her şey bitmiş. Ancak diyor ki ya ölüsüne ya ölümüme. Onun dışında kesinlikle bir barışma olamaz. Benim hakkım yendi, hakkımı da helal etmiyorum diye söylüyor. Ve barışmaları da zor duruyor arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim, barışmaları da zor duruyor şu an itibariyle. Bir dedeniz mi bilmiyorum ya da çok yaşlı amcanız mı enişteniz mi yaşlı duruyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Bir hastaneye falan kaldırılacak, bir rahatsızlanacak. Bununla ilgili birazcık üzüleceksiniz. Yani sağlık yönünden baktığımda tek sıkıntılı olan bu şu anda. Allah hepimize şifa versin inşallah. Bütün hastanede yatanlara da şifa versin. Onun dışında sağlıkla ilgili şu anda sizi düşündürecek olan bir şey yok sevgili arkadaşlarım. Biraz gönlümüzü rahat tutmayı becerebilmemiz lazım. Yoksa onu da kaybedersek her şey biter. Canlarım, hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.